Ordu'nun Fatsa ilçesinde çıkan çatı yangınında dumandan etkilenen iki kişi hastaneye kaldırıldı.
Ordu'nun Fatsa ilçesinde bir bina alevlere teslim oldu. Çatı yangınında dumandan etkilenen iki kişi hastaneye kaldırıldı. Mustafa Kemal Paşa Mahallesi Şehit Polis Erkan Alışır Caddesi'ndeki yedi katlı bir binanın çatısında yangın çıktı. Bina sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine Ordu Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler itfaiye aracının merdiveni aracılığıyla binada mahsur kalanları kurtardı. Dumandan etkilenen Meliha ve Osman Gümüşlü yüz on iki acil servis ekiplerince Fatsa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Aşağı indik, çığlık sesleri falan, biz kavga falan var sandık.
Ee, ne oldu burada?
Sonra aşağı indik apar topar ailecek. Baktık ortalık karışık, itfaiyeler, ambulanslar gelmiş.
Ee,
Yan taraftaki çatıdan da yan binaya sıçramış abi.
bir şey var mı, önemli bir şey?
Şu an önemli bir şey yok. Yangın korunma altına alındı. Hastalar da ambulanslarla hastaneye götürüldü.
Yangın itfaiye ekiplerinin yaklaşık bir saatlik müdahalesiyle söndürüldü.